Ramazan yoğunluğu. Evet.
Devam edelim lütfen, devam.
Şükür hamdolsun yoğun. beş altı gündür yoğun maşallah. Ramazan'da berekete geliyor biliyorsunuz. Herkes alışverişini yapıyor. Ramazan önce rahatlıkla tadına bakıyorlar. Millet bir haftalık, on günlük, on beş günlük malzemesini alıyor, götürüyor evine. Sahura, iftara çeşitlerimiz var bizim. Kahvaltıda en çok beyaz peynir, eski kaşar, çeçil zeytin. Et mamulleri bu sene biraz daha ağır. Biraz fiyatlar da yüksek olduğu için daha ağır gidiyor onlar. Bugün de yine beklemedik ama bir yoğunluk var yine Ramazan ilk gün olduğu için yine bereket var yani maşallah iyi. Yoğunuz yani.
Ramazan hazırlığı.
E, Ramazan hazırlığı, iftar hazırlığı, evde çocuklar var, onların istekleri oluyor tabii. Biz de burayı biliyoruz. Hani Ramazan'ın ilk, ay iftarın ilk günü daha uygun olur diye düşündük. Geldik hem gezme amaçlı hem dolaşma amaçlı. Biraz tabii fark ediyor. Yani daha uygun gibi de değil gibi de. Aslında mantıklı düşünürsen her yerde zaten ekonomi biraz böyle yükselince her yerde de yükseliyor. Orası burası pek fark etmiyor bence.
Ramazan ilk günü çok yoğundu. Çok güzel iş yaptık. Çok şükür diyelim. Bol bol lokum sattık. Bu sene artık hurmalar yükseldiği için millet iftarda ne yiyecek, ne yiyecek? Tabii yüz otuz liralık lokum yiyecek yani. Bir kilo hurma olmuş dört yüz elli lira. Çok yüksek.
Yani alan herkesin gücü olmadığı için lokum alan da var, hurma alan da var. Hurmaya talep yani geçen senelere göre biraz daha düşüktü ya. Fiyatlar ya çünkü her, her sene her sene fiyat yükseliyor. Her sene fiyat, ne, ne, ne yapacağını bilmiyor.
Alışverişe gel. Ne?
Ramazan'ın ilk gününü burada mı değerlendirmek istiyorsunuz?
Alışveriş yaparak değerlendiriyoruz. Güzel, her şey güzel yani. Ya, arkadaşımla geldim. İyi yani, fena değil.
Peki ne almaya geldiniz?
İşte kahvaltılık, hurma, kuru yemiş, o tarz. Sahur ve iftar haz- hazırlığı. Başka?
Peki nasıl buldunuz? Çok kalabalık bugün.
Aşırı karabalık, çok fazla bir karabalık var. Zaten karabalıktan doğal olarak da insanlar pek bir şey alamıyor. Alıp kaçayım gibi böyle ama iyi yani, fena değil.
Hemen alıp gidiyoruz.
Güzel. Heh, evet.